Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle Y K S kılavuzunu konuşacağız. Biliyorsunuz ki on dört Mayıs'ta Y K S kılavuzunu yayınladı ÖSYM. Bu arada benim adım Talip Tepe. Namı diğer Koçum T T Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bu kılavuzda çok bir değişiklik yok. Sadece ben birkaç değişiklikler var, onlardan sizlere bahsedeceğim. Şöyle bir başlayalım. Ara e, not aldım ben kendime. Sizden önce böyle <clears throat> videoyu çekmeden önce birkaç yeri işaretledim. Onlara bakacağız. Öncelikle kılavuzu gösteriyorum size şöyle. Biliyorsunuz ki T Y T süresi yüz altmış beş dakika oldu. A Y T zaten yüz seksen dakikaydı. Y D T'de yüz yirmi dakika. Bunlar zaten eski bilgiler. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Eski kılavuzun üzerine yeni bilgileri ekleyip tekrar yayınladıkları için onlar çok da işimize yaramıyor. Evet, şöyle burada e, kılavuz başvuru yaparken neler lazım? Bunlardan bahsediyor. Bunlar da bizim işimize yaramıyor. Zaten başvurduk. Şu an sınavımızı bekliyoruz. Sınava yaklaşık bir bir buçuk ay kaldı. Bu süreçte arkadaşlar, evet, ee, şöyle göstereyim. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle asıl yere geleyim. Evet arkadaşlar, şurası önemli. Kılavuzda değişiklik olan yer burası. T Y T'de sınav süresinin ilk yüz yirmi dakikası, A Y T'de sınav süresinin ilk yüz otuz beş dakikası, Y D T'de ise sınav süresinin ilk doksan dakikasında çıkış yoktur. Ayrıca sınav son on beş dakikası içinde sınav salonunu terk etmeleri, sınav sırasında kısa bir süre için bile olsa e, sınav salonuna çıkmaları yasaktır adayların. Son on beş dakika kala hiç kimseye izin vermiyorlar arkadaşlar. Bu noktada da şimdiden anlaşmış olalım. Benimle anlaşmayın da ÖSYM ile anlaşmış olun. Geçiyorum burayı da. Evet, T Y T'de e, puan türleri nasıl olacak? Bunları geçen seneden itibaren yayınlanmıştı bu. Temel matematik testi ve Türkçe testinden en az sıfır buçuk veya daha fazla puan alan adayların puanı hesaplanır. Bu daha önce arkadaşlar şu veya ifadesi o kadar önemli ki daha önce sadece V ifadesi vardı. V ifadesi olduğunda her ikisinden de sıfır buçuk net şartı vardı. Baktı ki birçok kişi barajı geçemedi, puan hesaplanamadı. ÖSYM hemen veya ifadesini ekledi bir sonraki seneye. Temel matematik testi ve Türkçeden sıfır buçuk net yapan bir öğrencinin puanı, yani ham puanı almış olacak. Bu noktada da anlaşalım. Ee, geçiyorum. En küçük yüz puan, en yüksek beş yüz puan. Bunu zaten artık biliyoruz. Şurayı dikkat ettim. E, T Y T puanı olmayan, T Y T puanı hesaplanmayan ve T Y T puanı yüz ellinin altında olan adaylar A Y T veya Y D T'ye girmiş olsalar da sayısal, sözel, dil puanları hesaplanmayacak arkadaşlar. yüz ellinin altında kalmamaya çalışalım.
Evet, burada da önemli bilgiler var. Ee, din kültürüyle zorunlu ders aldım, almadımla alakalı. Zorunlu ders alanlar, alan öğrenciler e, sosyal bilgiler testinin ilk yirmi sorusunu cevaplandırmakta yükümlüler. Felsefe sorularına hiçbir şekilde dokunmuyorlar. Din kültürü dersini almayan öğrenciler ise sosyal bilgiler testinin ilk on beş sorusunu cevaplandırdıktan sonra felsefe sorularına geçiyorlar. Bunu zaten denemelerden az çok biliyorsunuz. Burayı da geçiyorum. Şimdi bir de e, yaklaşık üç yıldır uygulanan T Y T'de sınav iki yüz puan üzeri adayların sınavları, e, iki yüz puan üzerinde alan adayların durumu ne olacak diye bir durum vardı. iki yüz puan alan adaylar bir sonraki seneye bir sonraki seneye e, puanlarını kullanabiliyorlardı. Birçok öğrenci de on ikinci sınıfta T Y T'ye çalışıyor, mezuna kalıyor, A Y T'ye çalışıyor. Birçok öğrenci değil de var böyle öğrenciler uyanık. Gerçekten de mantıklı oluyor bazen. Şimdi burada arkadaşlar iki yüz üzerinde puan alan öğrenciler bu sene iki bin yirmide, yani geçen sene iki yüz üzerinde puan alanlar bu seneki iki yüz üzerinde puan alan adaylarla arasında başarı sıraları dikkate alınarak onlara dönüştürülmüş bir puan çıkacak. iki yüz ve beş yüz arasında burada sıralamalar tekrar adil bir şekilde belli olacak. Devam ediyoruz. Evet, T Y T'de yüz elli ve üzeri puan alan adaylar T Y T puanı ile öğrenci alan yükseköğretim programlarını tercih edebilecekler. Aynı zamanda biliyorsunuz ki T Y T'nin süresi arttı ve aynı zamanda yüz seksen barajı yüz yetmişe düştü. Burada da T Y T'de yüz elli ve üzeri alan adaylar sayısalda, sözelde, eşitağırlıkta, dilde yüz yetmiş ve üzeri olursa bu öğrenciler de lisans programına yerleşebiliyorlar. T Y T'de yüz elli ve üzeri puan alan adaylar eğer yüz yetmiş ve üzeri olmayan, yani A Y T'de yüz yetmiş üzerinde alamadıysalar bu öğrenciler sadece ve sadece ön lisans programlarını tercih ediyorlar. yüz elliyi alamayan öğrenci hiçbir programı tercih edemiyor. Bunu da bilmiş olalım. Evet, e, burada da bunun e, çok güzel haritası var. ÖSYM'nin bu kılavuzunu seviyorum. Diyor ki adayın T Y T puanı yüz elliden büyük mü? Hayır. Hayırsa adayın tercih hakkı yok. Geçmiş olsun, seneye hazırlansın diyor. Eğer T Y T puanı yüz elliden büyük mü? Evet. Aday diğer oturumlara girdi mi? Girmedi. Aday ön lisans programlarını tercih edilebilir. Yani T Y T ile iki yıllık bölümler tercih edebiliyor. Eğer aday diğer oturumlara girdiyse, yani A Y T'ye de girdiyse, A Y T'den yüz yetmiş üzerinde puan alamadıysa yine iki yıllık tercih ediyor burada olduğu gibi. A Y T'den yüz yetmiş üzerinde aldıysa bu arkadaşımız dört yıllık bölümleri tercih edebiliyor.
Evet, devam ediyoruz. O B P var. O B P ile alakalı eğitim bilgileri ve diploma notlarının adaylar tarafından güncellenmesi diye bir şey var. Bunu her zaman öğrenciler bize soruyorlar. D M'den yazıyorlar arkadaşlar. Şu an bunun için panik yapmayın. Okul puanı e-okul bittikten sonra otuz Haziran yedi Temmuz arasında bu bilgilerinizi güncellemeniz gerekiyor. Sistemden bunu yapabileceksiniz. Hangi sistemden? ÖSYM aday işlemler sistemi şurası. Hani bu başvuruları yaptık, şifre verdik sizlere. Buradan çok rahat bir şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Devam ediyorum. T Y T puanı yüz ellinin altında olan adaylar için yerleştirme puanı hesaplanmayacaktır. Az önce de ifade ettik. Ee, burada da tekrar söylemiş olalım. Burayı da geçelim. Şimdi evet, e, sayfada çok şey var arkadaşlar. Böyle o kadar boş bilgi demeyelim de yani hoş olmaz. ÖSYM bize kızar. E, böyle birçok işimize yaramayacak okumamız gereken bir bilgi yok burada. E, engelliler için burada özellikle bazı bilgiler var. Bunları mutlaka engelli raporu olan arkadaşlar okusunlar. Ben burayı geçiyorum. Ee, özet bilgi çıkarıyorum size. Böyle bütün kılavuzu tek tek okumanın bir anlamı yoktur. Şimdi bu ÖSYM aday işlemler sistemi dediğimiz olay var ya arkadaşlar. Siz buradan hangi işlemleri yapabiliyorsunuz? Bunları biraz konuşalım. Buradan arkadaşlar birçok işlem yapabiliyorsunuz. Bireysel başvuru yaptık internetten. Başvuru sonrasında kayıt bilgilerini görebiliyorsun. ÖSYM'nin e, kimlik ÖSYM sisteminde sınava ilişkin kimlik iletişim bilgilerini değiştirip güncelleyebiliyorsun. Tabi tarihleri var onların. Sınava giriş belgesini buradan alıyorsun. Sınav sonuç bilgilerini buradan alıyorsun. Yüksek öğretim tercihlerini buradan yapıyorsun. Yerleştirme sonuçlarını buradan görüyorsun. Cevap kağıdını görüyorsun. Bir sürü ıvır zıvır var. Üniversite bittikten sonra bile bu şifreyle arkadaşlar sizin hayatınız devam edebiliyor. A L S'ye, K P S S'ye, Y D S'ye bir sürü şeye buradan başvuru yapıp tekrar sonuçlarınızı görebiliyorsunuz. Tercihlerinizi buradan verebiliyorsunuz deyip geçelim. Evet, biliyorsunuz ki T Y T'de Türkçe'de kırk, sosyalde yirmi, matematikte kırk, fende yirmi soru vardı. Bunları geçelim. A Y T'de de aynı şekilde. Burada önemli olan arkadaşlar şurası var. Testlerin ağırlıkları. Bunu bilmeyen öğrencilerimiz var. E, T Y T'de Türkçe'de Türkçe ve matematik yüzde otuz üç etkiliyor. Sosyal ve fende yüzde on yedi etkiliyor. Bunları da bilmiş olalım. E, şimdi burada tekrardan e, üzerinden geçelim. E, T Y T puanımızın hesaplanması için sıfır buçuk netin üzerinde olması lazım. E, sayısalda da aynı şekilde A Y T'de hesaplanması için yine matematik ve fenden sıfır buçuk puan üzerinde almamız lazım. E, T M'de de matematik ve edebiyattan. Evet, gördüğünüz gibi sözelde de e, edebiyat ve sosyal ikiden. Geçiyorum. Y D T'de aynı şekilde sıfır buçuk şartı var. Bakalım başka nelerimiz var. Evet, burası çok çok önemli. Buraya lütfen dikkatinizi verin. Hatta bunun ekran resmini alın ve bir duvara yapıştırın.
Şimdi burada arkadaşlar A Y T'de matematik testinin yüzde otuz etkisi var. Fen'in, yani fen, fen içerisinde fizik, kimya, biyolojinin yüzde onar etkileri var. Toplamda yüzde altmış yapıyor zaten. Biliyoruz A Y T yüzde altmış, T Y T'de yüzde kırk. Yani matematiğin öneminden bahsediyor. Soru sayısı çok olduğu için hemen hemen aynı oluyor zaten. E, A Y T'de yine aynı şekilde T M bölümünde yüzde kırk T Y T etkisi var. yüzde otuz matematik etkisi var. Burada coğrafyanın etkisi biraz az. Edebiyat ve tarihte gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlara lütfen dikkat edin. Şimdi e, hesap sözel puan hesaplanmasında testlerin ağırlıkları. Burada sözel e, yüzde kırk T Y T dediğimiz gibi sözelde biraz çok ders var arkadaşlar. Şöyle baktığınızda mesela tarih bir yedi etkilerken tarih iki sekiz etkiliyor. Coğrafya bir beş etkilerken coğrafya iki sekiz etkiliyor. Çünkü bunlar A Y T konuları için biraz daha fazla etkiliyor. Edebiyatta yüzde on sekiz etkiliyor. Ha, matematik fen çözersen arkadaşlar bu sözel puanın hiçbir etkisi yoktur. Sadece T M ve fen puanla etkisi olur. Dilde de aynı şekilde yüzde altmış Y D T, yüzde kırk da T Y T. Bunları da zaten biliyoruz. Güncellenen ekstra bilgi az önce ifade ettiğim gibi yüz yetmiş. Burası geçen sene yüz seksendi, bu sene yüz yetmiş size bonus oldu. Hadi hayırlı olsun. Evet, en önemli şey arkadaşlar. Bu sene sıralamaları az da olsa etkileyecek olan en önemli tablo. Yerinizde olsam bunu da ekran resmini alırım. Program türü hukuk. Burada baraj sıraları var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ÖSYM dedi ki ya arkadaşım her önünü, elini kolunu sallayan her bölüme girmesin. Sıralamalara bir sınır getirelim dedi ve çok mantıklı bir hareket oldu. Mesela hukuk yüz doksan bindeyken yüz yirmi beş bine düştü. Baraj sıralaması. Mesela yüz seksen beş binde adam ücretli hukuk okurken şu an belki yüz yirmi binde okuyacak. yüz yirmi yüz otuz bindeki bir adam hukuk yazamayacak. Yazmaya çalıştığında sistem diyecek ki yüz yirmi beş bininci sırada olmadığınız için, daha üst sırada olmadığınız için tercih veremiyorsunuz. Aynı mantık burada da var. Mühendislik programlarında üç yüz bin sıralaması geçen sene olduğu gibi devam ediyor. Burada orman, ziraat, su ürünleri, su bilimleri fakülteleri programları, araç, şey, ağaç işleri, endüstri mühendisi programları hariç ziraat fakülteleri, gıda mühendisi de programları buna dahil. Yani şu bölümler avantajlı, üç yüz bin sıralaması yok. Çünkü bu bölümler bitmeye yakın olduğu için hatta yok bunlara ekstra burs veriyor tercih edilsin diye. Belli başlı şartlar var tabi. Mimarlık programında en düşük iki yüz elli bininci olması gerekiyor bir öğrencinin. Tıp programlarında da elli bin, yani bir doktorun elli bininci olması lazım en kötü doktorun. Öğretmenlikte de üç yüz bininci, ben P D R'ciyim, P D R de buna dahil ama psikoloji niye hala dahil değil anlamıyorum. yedi yüz binde sekiz yüz binde psikoloji okuyanlar var. Eczacılık en düşük yüz binde, bu da hayırlı olsun, bu sene geldi. Diş hekimliği de yüz seksen binde bu sene geldi. Bunlar da hayırlı olsun. Bunlarla alakalı bilgileri videolarda paylaşacağım. Instagram'dan da arkadaşlar bunların avantaj dezavantajlarından bahsedeceğim. Oradan da mutlaka takip edebilirsiniz. Bundan sonra ıvır zıvır bilgiler arkadaşlar. Çok da işinizi görecek bilgiler değil. Şöyle bakarsanız programlar gösteriyor. Çok da gerek yok. Ben videoyu buraya kadar çektim. Ee, izlerseniz sevinirim. İnşallah size faydası olur. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.